Merhaba arkadaşlar, ben Emine Sarı, üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda sizlere üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde okulumuz araştırma görevlilerinden Mensure Sönmez hocamız moderatörlüğünde yürüttüğümüz TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A proje hazırlama eğitiminden ve bu süreçte kazandığımız deneyimlerden bahsedeceğiz.
Ben Nurhayat Gözüngü, dördüncü sınıf öğrencisiyim. TÜBİTAK nedir? TÜBİTAK'ın ileriye dönük hedefleri nelerdir? Makale, tez, akademik metin nasıl yazılır? Yazılırken dikkat edilmesi gereken şeyler nedir? TÜBİTAK projemizi gerçekleştirdiğimizde bu ve benzeri çoğu sorularımızın cevabına ulaşma imkanına sahip olduk. Fakültemizde lisans öğrencilerine verilen ULUSERP İşbirliği'nde yirmi iki sıfır dokuz A kodu özelinde ilk projenin ilk öğrencilerinden olmak bizi onurlandırdı.
Ben Mehmet Ali Demir, üçüncü sınıf öğrencisiyim. Benim açımdan yirmi iki sıfır dokuz A projesi, iletişim becerisi elde etme, işbirliği yapma, girişimcilik, problem çözme becerisi kazanma, DergiPak, YÖKTES, Google Akademi gibi platformların kullanımına dair bilgi edinmek, proje mantığını öğrenebilmek adına güzel bir deneyim oldu.
Ben Enes Ustabaşı, lisans üçüncü sınıf öğrencisiyim. Siz de TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuza lisans projesi yapmak ister misiniz? E-Devlet onaylı sertifika, lisans eğitimin dışına çıkmak, hocalarla iletişim kurma becerisi kazanmak, TÜBİTAK projesi nedir öğrenmek ve C V'nizi genişletmek istiyorsanız haftaya Mensure Sönmez hocamızın yapacağı seminere davetlisiniz.